Bırak kapıya derazına düştü, bırak geli kapıya derazına düştü. Benden başka seversen giyiyorsun o geçu, benden başka seversen giyiyorsun o geçu. Abayları bayları geldi çiçim bayları, on beş yaşında kızı sallalı, on beş yaşında kızı sallalı. Boyları da abayları bayları, geldi çiçim bayları, abayları bayları. Vurla vurla vurla. Benim için arkamdan neler neler dediler, kıyabıma konuşup yerden yere vurdular. Yok o bitti dediler, adam olmaz dediler. Dedikleri olmadı maalesef yanıldılar. Benim için arkamdan neler neler dediler, kıyabıma konuşup yerden yere vurdular. Yok o bitti dediler, adam olmaz dediler. Dedikleri olmadı maalesef yanıldılar. Mutluyum, huzurum var, çok iyi durumum. Gururla taşıdığım şerefim onurum. Deli doluyum ama benim de bir kabım var. En azından duymadığım bir de itibarım var. Ho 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 Charlie Ahulel. Seni seviyorum aslan kardeşim. Keserim deli deli, tabancam deli çeli.
Tabancam derlece, gezerim deli deli, tabancam derleceli, tabancam derlece. Gelsin ikinci güne de ikimizin neceli. Tasa koydum reçeli, kıyılarını bağlama. Almayacağım seni boşuna çabalam. Almayacağım seni boşuna çabalama, boşuna çabalam. Seni almayacağım boşuna çabalama, boşuna çabalama. Yalan ayırdı kız, köyler yıkılmasın, yalan ayırdı bizi, yalan ayırdı bizi. Oy oy. Üç tane mendil aldım, yaşımı kurutma ya, yaşımı kurutma. Üç tane mendil aldım, yaşımı kurutma ya, yaşımı kurutma. Çok çalıştım olmadı, seni unutma. Çok çalıştım olmadı da seni unutma. Serin bir rüzgar esti, sabahın yeli gibi. Serin bir rüzgar esti de sabahın yeli gibi. Sen yaylaya ben göğe, ayrıldık deli gibi. Sen yaylaya ben göğe, ayrıldık deli gibi. Çayır biçtim elimden, gelir misin yanıma? Yalvarır da karıma, konuşun da sarıma. Akşam kemerde ne acı çalıyorsun, ne acı çalıyorsun. Sana sevda olmuşum, neden anlamıyorsun, neden anlamıyorsun? Sevda olmuşum sana da neden anlamıyorsun? Elimde elle diri soyunduru yakarım. Ekseri güzellere de biraz nari bakarım. Ula ula ula. Seni sevdim delice düşünmedim, hala evlenmedim mi? Ekmeğin dolaşım. Ula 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 Charlie Tempo. Helal olsun size. Elleri göreyim şimdi, bütün eller. Şirim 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 şirim. Charlie Charlie vur elleri vur. Nereye gidiyorsun? Şehriye şehriye, aç biraz pencereyi, dalayım içeri. Nereye gidiyorsun? Şehriye şehriye, aç biraz pencereyi, dalayım içeriye. Ça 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 çat çatlatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni. Duydum ki ara sıra atlatıyorsun beni, kedi yavrusu gibi oynatıyorsun beni. Ça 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 çatlatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni. Duydum ki ara sıra aldatıyorsun beni, kedi yavrusu gibi oyna. Bu ne biçim sevdalık, herkes bizi kınar. İnadın inat değil, aynı gece inadı. Bu ne biçim sevdalık, herkes bizi kınar. Ça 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 çat çatlatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni. Duydum ki ara sıra aldatıyorsun beni, kedi yavrusu gibi oynatıyorsun beni. Ça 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 çatlatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni. Duydum ki ara sıra aldatıyorsun beni, kedi yavrusu gibi oyna. Ah ulan! Tempo tempo Charlie, hadi gençler. Dumanın arasına körüyürüm güneş, dumanın arasına körüyürüm güneş. İkimiz de sevdalı biri birinin eş, İkimiz de sevdalı biri birinin eş. Ellerin ellerime sarılayım benim, ellerin ellerime sarılayım benim. Sevdim bıraktın beni bu yaptığın iş mi? Sevdim bıraktın beni bu yaptığın iş mi? Vurdun kalbimi yere bu yaptığın iş mi? Bu yaptığın iş midir, bu yaptığın iş mi? Bu yaptığın iş midir? Ah ulan şimdi canlı canlı canlı. Kollar yarım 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 bütün kollar. Helal olsun sana ya. Sürmene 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 yalılar, sürmene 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 yalılar. Sahil boyu dolaşır kara sevdalılar, sahil boyu dolaşır kara sevdalılar. Yak ateşi ateşi kısım çavundaş, yak ateşi ateşi kısım çavundaş. Ateşte de yanacak senin baban baş, ateşte de yanacak senin baban baş. Kollar yarım, eleşip çift. Horanı birleştirin gençler. Horon bütünlesin. Burada horon olmayı düze çıkalım düz. Horon olmayı burada düze çıkalım düz. Bu kaybana sevdalı hiç erişmeyi biz. Bu kaybana sevdalı hiç erişmeyi siz. Taşa koydum reçeli kıylarını yalama. Anlayacağım seni boşuna çabalam. Anlayacağım seni boşuna çabalam. Ah ulan Şanlı, işte bu. Aldı bir kara duman ısladı çiçekler, aldı bir kara duman ısladı çiçekler. Çalalım oynatalım bu yaylacı gençler, çalalım oynatalım bu yaylacı gençler. Olayım olayına beşleme dolayına, yarım seni almanın bakalım kolayı, yarım seni almanın bakalım kolayı. Yazmışlar.
Ben sana sevdalandım, niye anlamayısın? Niye anlamayısın? Niye anlamayısın? Ha ha! Ya aldım haberlerini, orada duramayısın. Orada duramayısın, orada duramayısın. Hey ha! Keserim telli telli, tabancam dereceli, tabancam dereceli, da tabancam dereceli, ula ula. E kız bir gün ne gelsin, ikimizin neçeli, ikimizin neçeli, da ikimizin neçeli, ha ha. Seni seveyim asam ne edecekler, asam ne edecekler, asam ne edecekler. Yaylanın çimeninde bak kene keneye, buluşalım bir daha bir daha sene. Efendim çok teşekkür ediyorum. Yayla Uşağı Hamit Ergün'den bu kadar. Saygılar, sevgiler sizlere benden olsun. Çok teşekkür ediyorum enerjinizden dolayı. Bu ara kendinizi de koruyun. Allah korusun. Güneş çok. Hepinize teşekkür ediyorum. Seneye buluşmak dileğiyle saygılarımın sonsuzu sizlere olsun.
Ediyoruz. Ve tabii ki birbirinden güzel isimlerle biz birlikteliğimize devam edeceğiz. Ama öncesinde hiçbir yere ayrılmayın bakın. Benden söylemesi. Aramıza yine katılanlar var. Amasya'dan Taşova ilçesinden Karadenizler Kültür ve Dayanışma Derneği Bayram Öztürk ve arkadaşları şu anda buraya geldiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Yine ismini şu an için bilemediğimiz bugünün sizlere armağan edilmesinde gerek başta belediye başkanımız, Işıklı Belediye Başkanı Sayın Alişan Bayram olmak üzere bu güzel güne sizlere buluşturmak için maddi olarak da bugüne destek veren isimlerimiz var. Demir Grand Otel Hayati Maraba, İrfan Bayram KAYABAŞI Tesisleri Müdürü, Karaduman Eczanesi Osman Karaduman ve aynı zamanda M H P İl Başkan Yardımcısı kendileri ve Erol Tuna, Tunalar Otomotiv bugün de Sayın Başkanımıza yardım ettiler. Bu güzel günü sizlere armağan edebilmesi için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir dahaki yıllarda tabii ki KAYABAŞI on üçüncü KARAABDAL Şenliklerinin bir on dördüncüsünde daha güzelliklere vesile olacağız inşallah. Yine burada ses
on üçüncü KARAABDAL Halk Şenliği'ni kemençeyle birlikte renklendirmeye devam etsek diye düşünüyor muyuz? Evet. Şimdi de Ragıp Altıntaş sizlerle birlikte alkışlar.
Hadi bakalım sevgili misafirler. Anam büyüttün beni, saldın gurbet ellere anne. Nenem oy. Şimdi gariban oğlun dokunuyor tellere annem.